Yerine atacaksınız.
Evet, bir de sıcak bir gelişme daha aktaralım. Birleşik Metal İş işçileri dün greve başlamıştı. on beş bin işçi ee, ve bugün Bakanlar Kurulu'ndan bir karar çıktı. Resmi gazetede yayımlandı. Birleşik Metal İşçileri Sendikası tarafından uygulanmakta olan grevin milli güvenliği bozucu nitelikte olduğu görüldüğünden altmış gün süreyle ertelenmesi e, Toplu Sözleşme Kanunu'nun altmış üçüncü maddesine göre Bakanlar Kurulu'nca yirmi dokuz Ocak iki bin on beş tarihinde kararlaştırılmıştır denildi. Kocaeli Sanayi Odası bu grevin ertelenmesi için hükümete başvurmuştu ve e, bu başvuruda Bakanlar Kurulu'nun imzasıyla kabul edildi. Grev altmış gün ertelendi. Şimdi stüdyo konuğumuz Eğitim İş Genel Başkanı Veli Demir efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Tabii e, bugün eğitimi de konuşacağız ama onun öncesinde biraz bu çalışma yaşamının boyutunda konuşmakta fayda var. Bu çok sıcak bir gelişme. E, aslında her açıdan sizleri de ilgilendiren bir gelişme. Nasıl değerlendiriyorsunuz milli güvenlik gerekçesiyle Türkiye'de daha önce de karşılaştık bu tip olaylarla ama nasıl yorumluyorsunuz?
Öncelikle her şeye rağmen Birleşik Metal'in yöneticilerini, işçilerini kutlamak lazım. Türkiye'de emekçi sınıfların, işçi sınıfının sustuğu bir dönemde, sendikaların adeta teslim olduğu bir dönemde yetmişli yıllarda on beş on altı Haziran'ı yaratan yapıdır bu Birleşik Metal. Onlardan almıştır bayrağı. Aynı tavırla e, bence grev kararı aldılar. Türkiye'yi ısıtmaya başlamışlardı. Siyasi iktidar her zaman yaptığını yaptı. Yine yasaları, anayasayı, insan haklarını yok sayarak her zaman değerden bahsediyor. En büyük kutsal değer emektir. Bunlar değerler eğitim adı altında, okullarda eğitimden bahsediyorlar ama bakıyorsunuz en önemli değer olan emeği yok sayarak, e, milli güvenliği bahane ederek milli güvenliği bozacakmış. Ne alakası var? E, milli güvenlik mi kaldı? Türkiye'nin sınırları kevgire döndü değil mi? Orada hiçbir önlem almıyorsunuz. Türkiye'nin sınırlardan giren çıkan belli değil. Türkiye'deki işte binlerce IŞİD militanından bahsediliyor. Milli güvenlikten bahsetmiyorsunuz. Ama Türkiye'deki emekçiler haklarını aramak için asgari ücretle çalışıyor bu emekçiler. Adeta orta çağ kölelik düzeninde çalışıyor bu emekçiler. Haklarını almak için sokağa çıktıkları zaman, direndikleri zaman da milli güvenliği bahane ederek, anayasanın arkasına saklanarak, açık açıkça burada yapılan insan haklarına, hukuka, emeğe saygısızlıktır. Kınıyorum. Siyasal iktidarın yaptığını kınıyorum. Emekçileri de saygıyla eğitim iş olarak selamlıyoruz. Bugün olmazsa yarın altmış gün sonra yine sokakları ısıtacaktır. Emekçiler, işçiler, biz emekçilerin yanındayız. Bunu da halkımıza anlatacağız, bu yapılan yanlışı. Kabul etmemiz mümkün değildir.
Peki şimdi e, çalışma yaşamındaki son e, dönemdeki değişiklikleri siz nasıl yorumluyorsunuz? Şimdi bu e, Birleşik Metal işçilerinin grevinin nedeni dediğiniz gibi ücretin dışında pek çok e, faktör var, güvenlik var, e, pek çok talep var aslında. İşte önümüzdeki günlerde kağıt işçilerinin grevi e, söyleniyor. Çalışma yaşamında güvencesizleştirme ile ilgili pek çok tartışma var son dönemde. Evet. Bu sadece Türkiye'de de değil, dünyada tartışılan başlıklardan birisi. Bu konuda siz neler düşünüyorsunuz?
Tabii ki öncelikle bu siyasal iktidar döneminde Türkiye'de sendika falan kalmadı. Ee, kamu çalışanların oluşturduğu sendikaların büyük bölümü, şu anda e, Hükümet Sen dediğimiz bir sendika, adını vermeyelim, adı Hükümet Sen, yedi sekiz yüz bin üyesi var. Adeta sarı bile sendika denilemez. Demokratik kitle örgütleri ya da onların deyimiyle sivil toplum örgütleri muhalif örgütlerdir. Bunlar devlet örgütü ya da hükümet örgütü. Sivil devlet örgütü diyelim. Geçen bir başka e, akademisyen bunlara, ben izledim, e, şey dedi, sivil devlet örgütü. Bunlar sivil devlet örgütü. İşçi sendikaları da ne yazık ki bin dokuz yüz seksenden sonra hala toplanamadı. Bu e, seksen dokuzda bir bahar eylemlikleriyle bir harekete geçmişti ama ondan sonra tekrar sesi soluğu kestiler. İlk kez Birleşik Metal'in işçileri yüreklerini ortaya koydular. E, dirençlerini ortaya koydular. Gerçekten emeğin kutsallığını öne çıkarak eyleme başlamışlardı. Greve gitmişlerdi. Ama ne yazık ki onu da e, doğmadan hemen siyasal iktidar anayasadan aldığı lafta güçle, bence o da tartışılan bir konu, e, grevi engelledi. Bence grevi hiçbir koşulda engellenmiyor. Bu ülkede savaş yok. Eğer bu ülkede savaş var ise, olağanüstü bir durum varsa belki tartışılabilir. Belki. Şu anda bu ülkede savaş yok. Olağanüstü bir durum yok. Açlık, kıtlık yok diyorlar kendileri. Zenginleştiğimizden bahsediyorlar. Ama milli güvenliği bahane ederek grevi erteliyorlar. Bunu kabul etmemiz mümkün değil. Ama dünyada da zaten genelde bir ne var? Ee, yaşamın tüm alanı liberalize etme var. Yani e, ne yazık ki son dönemde hem dünyada hem Türkiye'de işçi sınıfı hem zeminini hep kaybetti, geriye doğru çekildi. Hatırlarız daha önce işçiler sokağa çıktığı zaman siyasal iktidar devrilebiliyordu, değil mi? Daha önce e, Zonguldak'ta maden işçileri yürüdü. Efendim Çankaya'nın şişmanının şey, işçi düşmanı dediler, hükümet devrildi. Daha önce yine seksenden önce işçiler sokağa çıktığı zaman, grev kararı aldıkları zaman Çalışma Bakanı hükümet kaçacak delik arardı. Ama ne yazık ki bugün işçi sendikaları sınıfta kalmıştır. Burada Birleşik Metal'i kenara ayırıyorum. Ee, buradan tekrar çağrıda bulunalım. Zaten e, sanırım hükümet de bu işçilerin içinde bulduğu dağınıklıktan faydalanarak böyle bir karar alıyor. Bugün Türkiye'yi, gök kubbeyi başlarına yıkması lazım. Türk İş sokağa çıkması lazım. Bu DİSK'in üyeleri dememesi lazım. Biliyorsunuz Birleşik Metal DİSK'e bağlı.
Tabii, diske bağlı.
DİSK sokağa çıkması lazım. Hak İş sokağa çıkması lazım. Ama mümkün mü? Hiç mümkün değil. Çünkü bir şekilde siyasal iktidarla bunlar sarmal olmuşlar. Kucak kucağa girmişler. Çok zor ama e, gerçekten bizi de umutlandırmıştı. Birleşik Metal'in dün ben sokağa çıkıyorum, şartelleri indiriyorum, Türkiye'yi ısıtıyorum. Mücadelenin e, şeyin işaretini verdim dediğinde bizler de e, heyecanlanmıştık. Hatta buralara desteklerimizi gönderdik, şubelerimize yazı yazdık. Aman ha dedik, işçilerin yanında olun, bizler de önümüzdeki günlerde onlara desteğe gidecektik. Ama sanırım siyasal iktidar e, seçimlere giderken işçilerin Türkiye'yi ısıtacağından, İşçilerin Türkiye'de, tabii ki bu eylem sadece kendi hakları için değil, Türkiye'deki hırsızlıkları ne yapacaktı işçiler sokaklarda dile getirecekti. on yedi yirmi beş Aralık'taki yolsuzlukları ne yapacaktı? Her gün basın açıklamasıyla kamuoyuyla paylaşacaktı. Diyecekti ki dört bakan, siz mecliste belki katakullayla aklandınız ama siz vicdanlarda mahkumsunuz. Yaptığınızın hesabını soracağız diyeceklerdi. Başka neyi haykıracaklardı bunlar? İş cinayetlerini. Günde bu ülkede ortalama beş kişi yaşamını kaybediyor. İş kazası adı altında. İş kazalarını ne yapacaklardı? Sokaklarda haykıracaklardı. Başka ne haykıracaklardı? Taşeronlaştırma almış başını gidiyor biliyorsunuz. Hem kamusal yaşamda hem özel yaşamda. Kamu, şu anda taşeronlaştırma adeta kadrolu çalışmanın yerine geçmiş. Rödovans sistemi biliyorsunuz bu madencilikte çok uygulanıyor. Ermenek'te, Soma'da gördük. Bunları dile getireceklerdi. Şu anda madem Türkiye'nin yedi yüz elli milyar dolarlık geliri varmış, ulusal geliri, bunu adil paylaşalım diyeceklerdi. Eğitime yapılan saldırıları, biliyorsunuz bilimsel, laik, demokratik eğitime karşı bir yapılan saldırı var. Bu saldırılara karşı e, işte ulusumuzu uyaracaklardı. Kısacası ulusa, ülkeye, emeğe saygı çıkacak, sahip çıkacaklardı. Demokrasiyi ve özgürlüğü savunacaklardı. Siyasal iktidar korktu. Anayasadaki o işte oradaki açıktan yararlanarak bence grevi ertelemiştir ama grevin ertelemesi bana göre yasa dışıdır. Hukuksuzdur. Çünkü grevin ertelenebilmesi için bu ülkede ya savaş olması lazım. Savaş yok şu an ülkemizde, öyle bir durum yok. Olağanüstü bir durum olması lazım, öyle bir durum yok. Bu bence işçi sınıfının e, hakkını açık açık gasp etmedir. Ben buradan tüm işçi sendikalarını, tüm kamu çalışanları sendikalarını bir araya gelerek gerekirse yeniden bir yol haritası belirlemesi, buradan geri adım atılmaması gerektiğini düşünüyorum. Zaten yeterince bin dokuz yüz seksenden sonra zaten işçi sınıfı yeterince geri adım atmıştır.
Ee,
Bak bin dokuz yüz seksende bu ülkenin nüfusu kırk bin iken ülkedeki sendikalı sayısı yaklaşık iki buçuk üç milyon. En az iki buçuk milyon. Bugün yetmiş sekiz seksen milyona ulaşmışız. Sendikalı sayısı bir milyonu bile bulamamış. Dolayısıyla buradan bizim geri adım atmamamız lazım. Birleşik Metal'i yüreklendirmemiz lazım. Onun yanında durmamız lazım. Mücadeleye devam, daha bu başlamış dememiz lazım.
yani Birleşik Kamu İş ve Eğitim İşi olarak e, biz de sonuna kadar desteğiz diyorsunuz.
Kesinlikle Birleşik Metal'in yanındayız. Tabii.
Tabii yakın zamanda e, yine iki bin on dörtte Kristal İş Sendikası'nın grevi milli güvenlik gerekçesiyle ertelenmişti. E, iki bin beşte Erdemir'deki grev, Türkiye Maden İşçileri Sendikası'nın grevi ertelenmişti yine. E, ondan önce yine Lastik İş'in iki bin dörtte, yine Kristal İş'in iki bin dörtte ve iki bin üçte yine Kristal İş'in grevleri ertelenmişti. Yakın zamandaki grev erteleme kararlarını da bunlar örnek.
Burada bir şey daha isterseniz hatırlatırım.
Buyurun.
Burada Başbakan ve şimdiki Cumhurbaşkanı hep ne derdi? Biz emekten yanayız, halkımızı düşünürüz. Kimi düşündükleri ortaya çıkmıştır. Bugün Yasaya, anayasaya işte atıfta bulunarak e, grevi ertelediklerinde sermayenin yanında olduklarını, işçinin düşmanı olduklarını, emekçi halkın karşısında olduklarını açıkça itiraf etmişlerdir. Nettir. Konuşmalarına gerek yoktur. Bundan sonra halkın yanındayız, emekçinin yanındayız. Ve ne derdi Sayın Cumhurbaşkanı? Biz bir gelenekten geliyoruz. Bizim geleneğimiz alnının teri kurumadan emeğin karşılığını veren bir gelenek. Hani nerede? Alnının terini bırakınız, kurumayı bırakın. Tuz olmuş kardeşim, tuz. Adam e, asgari ücrete çalışıyor. Adamın e, yaşam e, standardı düşürülmüş. Adama dinlenme hakkı verilmiyor. İşte kırk, altmış saat çalıştırıyor. kırk beş saat değil, altmış saat çalıştırıyor neredeyse bu metal emekçileri. Ama siz diyorsunuz ki televizyonda efendim emeğinizin, alnınızın teri kurumadan emeğinizi vereceğiz. Hikaye bunlar. Fasafiso. Kendi deyimleriyle. O cenah bunu çok kullanır. Bu fasafisodur.
Peki, e, bu konu önemli bir konuydu. Bunu konuşarak başladık. Tabii e, siz de eğitimciler olarak bir dönemi daha geride bıraktınız.
Evet.
Tartışmalı bir dönemdi. on dokuzuncu Milli Eğitim Şurası kararları bu dönemin belki de en çok konuşulan başlıklarıydı.
Evet.
Genel hatlarıyla bir değerlendirdiğimizde eğitim öğretim hayatında nasıldı ilk dönem?
Evet, e, siyasal iktidar az önce bak çalışma yaşamından bahsettik. Çalışma yaşamı bitmiştir. Türkiye'de işçilerin, emekçilerin yaşam hakkı neredeyse ortadan kaldırılmıştır. İşçilerin, emekçilerin örgütlenmesinin önündeki engellere daha da yeni engeller konulmuştur. Sadece yandaş sendikalar yaratılmıştır. Hem işçilerin yeni sendikalar olmuştur lafta sarı sendikalar, hem kamu emekçilerine lafta yeni sarı sendikalar eklenmiştir. Yani işçilerin örgütlenmesinin önüne büyük büyük barikatlar kurulmuştur. Türkiye'deki sosyal yaşam biliyorsunuz bozulmuştur. Kültürel yaşam bozulmuştur. Siyaset yaşamı bozulmuştur. Kısacası Türkiye'nin bütünlüğüne bunlar müthiş zararlar vermişlerdir. Bak Türkiye'nin üniter yapısı tartışılıyor bunların döneminde. Türkiye'nin ulus yapısı tartışılıyor. Bugün e, barış e, görüşmeleri adı altında ülkenin bir bölümünde yeni bir yapılanma var. Türkiye'nin sınırları adeta neye dönmüş? Gelen geçen belli değil. Kalbura dönmüş. Diyarbakır'da, Mardin'de, Cizre'de güvenliği kim sağlıyor? O bölgedeki demokratik özerkliği isteyen bir yapı. Terör örgütün uzantıları sağlıyor. Bak dikkat edin. Kimlik kontrolü yapıyorlar. Esnafa gidip hesap sorup adeta o bölgeyi fiilen şu anda onlar yönetir hale gelmişler. Ülke bu hale gelmiş. Ama bunlara rağmen en büyük darbeyi nereye vurdu bunlar derseniz, bana göre bu siyasal iktidar, A K P iktidar en büyük darbeyi eğitim alanına vurmuştur. Eğitimi adeta tarumar etmiştir. Eğitimi yok etmiştir. Şimdi mesela neyi tartışmaya açtılar? Bunlar karma eğitimi tartışmaya açıyorlar. Diyorlar ki karma eğitim yanlıştır. Karma eğitim kız çocuklarının ve erkek çocuklarının bilgilerini açığa çıkarmada engeldir. Dolayısıyla kaldırılmalıdır.
Acaba öyle midir diye bakıyoruz biz de. Alakası yok. Yalan. Külliyen yalan. Neden? Karma eğitim yaklaşık dünyada yüz elli iki yüz yıldır uygulanan. Ülkemizde de önce Darülfünun'da bin dokuz yüz yirmiden önce Darülfünun'da, yani İstanbul Üniversitesi'nde, Cumhuriyet'ten sonra da ilkokulda, ortaokulda, lisede uygulanan bir sistem. Ne faydası var derseniz, karşı cinslerin sosyalleşmesi bakımından, birbirleriyle çağdaş ilişki, münasebet kurabilmeleri bakımından karma eğitim olmazsa olmazdır. Yani Türk milli eğitiminin temel direğidir. Bunlar ama ne yapıyorlar şimdi? Karma eğitime saldırıyı başlattılar. Ve şu anda da fiilen birçok okulda karma eğitim kalktı. Nasıl diyeceksiniz bana? Şöyle. Sabahçı oldu erkekler, kızlar da öğlenci oldu. Dolayısıyla şu anda fiilen okullarda, bazı okullarda karma eğitim tartışmaya açılmıştır. Başka bir konu var. Osmanlıca tartışması. Şimdi Osmanlıca diye bir dil yok aslında. Yapay bir dil, sarayda konuşulan bir dil. Bu ulusun dili Türkçe. Ne diyor Başbakan? Bir gece kalktık, kültürümüzü adeta anlayamaz hale geldik. Okuma, okur yazar oranımız düştü. Alakası yok. Bu ülke bundan beş yüz yıl önce de Karacaoğlan'ı, doğru mu? Pir Sultan'ı biliyordu, bugün de okuyabiliyor. Doğru mu? Cumhuriyet'ten önce de Karacaoğlan'ı okuyabiliyorduk, anlayabiliyorduk. Bugün de okuyup anlayabiliyoruz. Dadaloğlu'nu Cumhuriyet'ten önce de okuyup anlayabiliyorduk. Bugün de anlayıp anlayabiliyoruz. Yunus'u, Yunus Emre bizim için çok önemlidir. Yunus'u, Pir Sultan'ı Cumhuriyet'ten önce de anlıyorduk. Bugün de anlıyoruz. Kimi anlamıyoruz biz? Cumhuriyet'ten önce de anlamıyorduk aslında. Fuzuli'yi anlamıyorduk. Baki'yi anlamıyorduk. Nedim'i. Onlar kötü olduğu için değil. Onlar Türkçe yazmamışlar. Ulustan öte. Sadece sarayda padişahı, sadrazamı ve saray çevresini hoş tutmak için bir dil. Osmanlıca diye bir dil yok. Kaldı ki bunlar ne derler? Hep Cumhuriyeti kötürler, Abdülhamit'i ne yaparlar? Çok överler değil mi? İkinci Abdülhamit'in hatıralarında ne diyor biliyor musunuz? Aslında diyor Osmanlı'nın geri kalmasının sebebi, şu anda cehaletin bir sebebi de diyor dilimizden, alfabemizden kaynaklanıyor diyor. Ne demek istiyor biliyor musun? İkinci Abdülhamit bile. Yani bu Arapçayı, Osmanlıcayı biz yenileyelim. Yani halk anlamıyor diyor. Yüzde üçlerde. Yüzde üçlerde. Aslında burada amaç Osmanlıca tartışması değil. Ben size söyleyeyim. Tartışma ne biliyor musunuz? Amaç Latin alfabesi devrimine, Mustafa Kemal'in harf devrimine oradan gelip direkt saldıramıyorlar ama Osmanlıca tartışmasıyla arkadan gelip harf devrimini tartışmaya açmak. Ama biz buna izin vermeyeceğiz. Bir başka sorun bu dönemde yaşadığımız TEOG. Biliyorsunuz TEOG bu yıl müthiş bir kaos yarattı.
Sonuçları özellikle çok büyük.
TEOG sonuçları biz e, bu dönemdeki geçen yapılan e, TEOG şeylerini de mahkemeye taşıdık. Onu da söyleyeyim buradan. Çünkü e, orada e, din kültürü ahlak bilgisi dersi Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararına rağmen yirmi tane soru soruldu. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi diyor ki kardeşim bunu zorunlu olmaktan çıkar.
Tek din, tek mezhep anlayışına göre e, bu program oluşturulmuş, bu yanlış demesine rağmen Milli Eğitim Bakanlığı inatla, iddiayla din kültürü ahlak bir sorusu, şey dersinde soru soruyor. Biz bunu yanlış olduğunu söyledik. TEOG kaosu yaşanmıştır bu yıl. Ne olmuştur? Ankara merkezdeki çocuk Şerefli Koçhisar'a, efendim Kızılcahamam'a, Beypazarı'na gönderilmiştir. Antalya'daki çocuk Kumluca'ya, efendim Kepez'deki çocuk Gazipaşa'ya, Konya'daki çocuk Taşkent'e, Diyarbakır'daki çocuk Kulp'a yerleştirilmiştir. Kulp'taki okula. Yani bir kaos yaşanmıştır. Çocuklar istemedikleri halde Anadolu İmam Hatip liselerine ve meslek liselerine yönlendirilmiştir. Yani veli için, öğrenci için, öğretmen için TEOG bir kaostur. Bizim bu yıl yaşadığımız. Bu yıl bir başka olay daha vardır. Kamuoyunun dikkatini çekmemiz lazım. Açık lise nedir? Açık lise e, dönemi içinde, çağı içinde okuyamayan, yani treni kaçıranlar için istisnadır. Yani Emre Bey dönem içinde okuyamamıştır yoksulluktan dolayı. Buna bir şans tanırsınız. Ama bu yıl istisna olan durum ne haline geldi? Formal duruma geldi. Ne demek bu? Şu anda bir milyon öğrenci açık liseye gitmeye başlamıştır. Bu ülkemiz için, geleceğimiz için bir tehdittir, tehlikedir. Dolayısıyla Milli Eğitim'in amaç ve ilkelerine bizim açık liseyle ulaşabilme şansımız sıfırdır. Açık liseye yoğun bir e, yönelim vardır. Sebebi şudur. E, çocuk gelin diyoruz ya, televizyonda görüyoruz. Çocuk gelin sayısı hızla artacaktır. Tehdit. Çocuk işçilik sanayilerde hızla artacaktır. Çocuk hem açık lisede okuyacaktır hem orada çalışacaktır. Bu bir tehdittir. Bu konuda bunu tekrar uyarıyoruz. AİHM'in kararına uyulmamıştır. AİHM açıkça demiştir ki din kültürü ahlak bilgisi dersi zorunlu olmakla çıkarılmalıdır. Notla değerlendirilmemelidir demesine rağmen TEOG'da ve üniversite sınavlarında yine bu sorular sorulmaktadır. Bunun biz e, TEOG'dan ve üniversitedeki sınavlardan kaldırılmasını istiyoruz. E, ayrıca e, yine e, devletin açık hükmü anayasanın kırk ikinci maddesi eğitimin nasıl yapılacağını, hangi şekillerde devlet tarafından karşılanacağını yazmasına rağmen iki yüz yirmi iki sayılı Milli Eğitim, yani eğitim, İlköğretim Yasasına göre parası olması gerektiği belirtilmesine rağmen devlet ne yapmıştır? üç bin beş yüz lirayla iki bin beş yüz lira arasında özel e, okula giden çocuklara yardım etmiştir ama devlet kendi okullarına ne yapmıştır? Sahip çıkmamış, öksüz bırakmıştır. Bugün gidin Anadolu'nun birçok yerinde okulların yakıtında, telefonunda, elektriğinde, tebeşir parasında, kısacası her yerinde sorun vardır. Devlet kendi okullarını öksüz bırakmıştır, sahipsiz bırakmıştır. Öğretmensiz, hizmetli ve memuru yoktur. Rehber öğretmeni yoktur ama aynı devlet anayasal ve yasal hükümlülük altında olmasına rağmen anayasanın kırk ikinci ve iki yüz yirmi iki sayılı İlköğretim Temel Yasasına rağmen Özel okullara giden çocuklara iki bin beş yüz lirayla üç bin beş yüz lira arasında para vermiştir. Bunun sorun olduğunu düşünüyoruz. Bu da özel okullara aktarılan paranın devlet okullarına aktarılmasını istiyoruz. Bir başka dönem bence bunun kamuoyuyla paylaşacağımız konu, Sayın Cumhurbaşkanı, dönemin başbakanı allandıra pullandıra ne demişti? Fatih projesi değil mi? Hı hı. Fırsatları değerlendirme. O proje çökmüştür şu anda. Adeta demiyorum, direkt söylüyorum, çökmüştür. Aslında Fatih projesi yandaşları zenginleştirme projesiydi. Şu anda verilen tabletlerin hepsi bozulmuştur. Çocuklar evlerde oyun oynamaktadırlar. Ayrıca bu tabletler çocukları kitaptan uzaklaştırmıştır. İnsan teninden uzaklaştırmıştır. Yani çocukları adeta bu bilgisayara rehin vermiştir çocukları. Bu da zaten yanlıştır, değerlendirmelidir. Dünyanın en iyi eğitimi olduğu söylenen, eğitimde model olduğu söylenen Finlandiya'ya bu konuda ülkemiz, ülkemizin Milli Eğitim Bakanı, eğitim çevreleri bakmalıdır. Ama tekrar ediyorum, Fatih projesi artık enkaz haline gelmiştir. Yandaşları zenginleştirme, yandaşlara para aktarma kurumu haline gelmiştir. Bunun da bununla da yine tekrar e, konuşulması lazım. Hı hı. Şimdi bu dönem bizim dikkatimizi çeken bir başka konu, e, siyasal iktidar ne diyor? Zenginleştik, yedi yüz elli milyar dolar ulusal gelirimiz var diyor. on sekiz milyon öğrencimiz var diyoruz, değil mi? bir milyona yakın eğitim çalışanımız var diyor. Ama bakıyoruz eğitim ayrılan pay iki binli yıllarda milli eğitime yüzde on ayrılmışsa bu yüzde onun yüzde otuzu yatırıma ayrılırken, şöyle diyelim, iki binli yıllarda yüz liranın otuz lirası yatırıma ayrılırken, yani eğitimin araştırılması, geliştirilmesi, Ar Ge için ve okul yapımı için ayrılırken iki bin on dörtte bu nedir biliyor musunuz?
Evet.
yüz liranın sekiz lirası yatırıma ayrılmaya, ayrılmaya başlamıştır. Neye rağmen? Nüfusumuz yetmiş yedi milyon olmuştur. Öğrenci sayımız on sekiz milyon olmuştur. Öğretmen sayımız bir milyona yaklaşmasına rağmen eğitime ayrılan yatırım payı yüzde, milli eğitime ayrılan payın içinde yüzde sekizlere düşmüştür. Şu anda eğitime ayrılan pay şeyde bütçemiz içinde yüzde onlarda, on ikilerdedir. Bunun yüzde yirmilere çıkılması lazım. Gayri safi milli hasılada da yüzde üçlerdedir. Yüzde altılara çıkması gerekmektedir. Yine e, bu dönem bizim bir tespitimiz var. Geç, geçmişte de bu tespit vardı ama sizlerle de belki paylaştık.
O nedir?
Eğitim çalışanları ciddi anlamda yoksullaşmıştır. Müthiş şekilde yoksullaşmıştır. Hem bir mem, e, adını vermeyelim, hükümet sen diyelim. Hükümet sen tarafından kamu çalışanları adeta e, toplu sözleşme masasında, toplu sözleşme demek yanlış ama toplu sözleşme masasında adeta satılmıştır. Siyasal iktidarın, hükümetin vereceği rakamların altındaki bir rakama imza atılmıştır. Ayrıca enflasyonun altında ücret almıştır ve büyümeden refah payı alamamıştır öğretmen, eğitim emekçisi. Yani Türkiye yüzde beş büyümüş ise o yüzde beşlik paydan Hakkını alamamıştır. Biz bir çalışma yaptık, anket yaptık. Sizle belki daha önce paylaştık ama şunu gördük. Eğitim çalışanlarının büyük bölümü borç batağının içinde. Mesela yüz öğretmenin yetmiş üçü ben diyor mesleğime motive olamıyorum. Neden diyoruz? Kardeşim yoksulum diyor. Yani ekonomik durum bana yetmiyor diyor. Yeni başlayan bir öğretmenin aldığı maaş iki milyon yüz bin lira, iki milyon iki yüz bin lira. Ben yirmi sekiz yirmi dokuz yıla girdim bu yıl. Aldığım maaş iki bin beş yüz lira, iki bin beş yüz elli lira. Dolayısıyla öğretmenin yüz öğretmenin yetmiş üçü ben mesleğimi doğru dürüst yapamıyorum, motive olamıyorum diyor. Yine yüz öğretmenin altmış biri ben ekonomik durumlarda, ekonomik durum iyi olmadığı için psikolojik sorunlar yaşıyorum diyor. Yine yüz öğretmenin altmış dokuzu, bu çok acı bir şey. Bizi üzen bir sonuç bu. Bence yüz, yüz kişiden altmış dokuz öğretmen şöyle ne diyor biliyor musun? Daha iyi iş bulabilirsem mesleği bırakırım. Hani öğretmenin kutsaldı? Hani baş tacıydı? Ama siz öğretmeni bu hale getirdiniz. Utanmaları lazım. Bugün öğretmen Türkiye'deki kamu çalışanları içinde en az ücret alandır. İmamdan, polisten, onlar çok aldı demiyorum bak. Dikkat edin. Onların haklarını alsın ama onlara göre en aşağıda ücret alan öğretmenler olmuştur bugün. Öğretmenin yüzde altmış dokuzu daha iyi iş bulabilirsem mesleği bırakacağım demektedir. yüz öğretmenin seksen biri kredi kartına borcum var diyor. seksen bir öğretmen, yüz öğretmenin seksen biri kredi kartı borcum var diyor. yüz öğretmenin yetmiş dokuzu ben diyor ev aldım, araba aldım, bankaya borcum var diyor. İlginç bir şey. Yüzde kırk biri esnafa borcum var diyor. Bu dönemin bence en önemli sorunu, bunlar ekonomik sorunlardı belki ama bu dönemde bizim gördüğümüz en büyük sorun, karşılaştığımız en büyük sorun, okul artık okul olmaktan çıkmıştır. Ne olmuştur?
Nasıl yani?
Okul adeta medreseye dönüşmüştür. Okul şu anda medresedir. Cemaatler, tarikatlar okullarda cirit atmaktadır. Cirit. Nasıl diyeceksiniz? Öyle şey mi olur diyeceksiniz? Olur. Geçenlerde değerler eğitimi adı altında biliyorsunuz. Milli Eğitim Bakanlığı bir cemaatçi yapıyla, ismini vermeyelim, tarikatla işbirliği yapıyor. Değerler eğitimini bu cemaatçi kurum verecekmiş. Bu okulun dokuz yüz bin, bir milyon öğretmeni var kardeşim. Öğretmenler verir değerleri. Zaten hangi değer vereceği de öğretmen bilir. Bu okulun, bu milli eğitimin müfredatı var. Orada zaten hangi değerin verileceği belli. Amaç, o, amaç ne burada? Bu cemaate, tarikata oradan iyi öğrencileri devşirmek. Ulusumuz, bence halkımız bu konuda uyanık davranması lazım. Ee, şu anda cemaatler, tarikatlar gerçekten okullarda e, şey yapıyor, cirit atıyor. Bir başka sorun, e, idarecilerin tamamı bu siyasal iktidar döneminde değiştirildi. Çağdaş, demokrat, yurtsever, gerçekten haklı, adaletli, adil davranan <clears throat> sendikasına bakmıyorum ben.
Objektif davranan tüm idareciler alındı. Yerine yandaş idareciler atandı. Konu Anayasa Mahkemesi'ne, Anayasa Mahkemesi'ne ne hikmetse hala yasayı incelemiyor. Bir an önce Anayasa Mahkemesi'nin yasa hakkında karar vermesini istiyoruz. Tabii ki biz iptal etmesini bekliyoruz. Şimdi yandaş idareciler yetmedi. Önümüzdeki süreçte ne başlayacak? Yandaş öğretmenlik. Diyeceksiniz yandaş öğretmen olur mu?
Nasıl yani?
Şöyle, şu ana kadar öğretmen eğitim fakültesini bitirdikten sonra K P S S sınavına giriyordu değil mi? O sınava göre atanırken önümüzdeki yıldan itibaren mülakatla atanacak. Mülakat ne demek? Mülakat demek tarafı, yandaşı kayırmak demek, yandaşı korumak demek. Objektif kriterlerden uzaklaşmak demek. Sübjektif karar vermek demek. İşte önümüzdeki yıllarda ne olacak? Yandaş öğretmenlik dönemi de başlayacak. Bu büyük bir tehlikedir. Elbette ki belki yandaş idarecilerin çaresi vardır ama yandaş öğretmenleri atarsanız artık buna hiçbir çare bulamazsınız. Bununla ilgili halkımızı yine ulusumuzu uyarıyoruz. Bizim
Bu arada atamalarla ilgili e, yeni kadrolar açılacağı da belirtiliyor. Yeni atamalar yapılacağı da belirtiliyor.
on beş bin kişi evet.
Evet, e, nasıl karşılıyorsunuz?
Şimdi bunu da e, çok eksik buluyoruz. Yani şimdi e, Milli Eğitim Bakanlığı'nın kendi rakamlarına göre yüz yirmi bin diyor. Bizim rakamlarımız bunun çok üzerinde ama diyelim ki Milli Eğitim Bakanlığı doğru olsun. En az o zaman yüz yirmi bin kişiyi ne yapmamız lazım? Atamamız lazım. Ülkemizin zenginliği iyi diyoruz. Sayın Başbakan, Cumhurbaşkanı diyor ki üç binden aldık on bine çıkardık diyor. Madem durumumuz iyi, madem yeterli kaynağımız var, öğretmen kaynağımız da var. dört yüz bin civarında atanamayan, atanmayan hatta, atanmıyor resmen. Atanmayan ne var? Öğretmen var. Bakanlık üç yüz küsur bin diyor ama ben dört yüz bin civarım. Çünkü bazı öğretmenler sınava girmediği için tespit edilemiyor. Milli Eğitim'in birçok rakamı bence sanal rakamdır. dört yüz bin atanmayan ya da atanamayan ne dersek diyelim öğretmen var. İnsan kadromuz var. Madem mali kadromuz da varmış, öğretmen ihtiyacı da olduğuna göre ne yapılmalı? En az yüz yirmi bin. En az yüz yirmi bin kişi atanmalı. dört yüz bin kişiyi nasıl eriteceğiniz derseniz ona da benim şeyim, önerim şudur.
Tabii.
Şimdi biz ne diyoruz? Avrupa'ya örnek alıyoruz değil mi? O zaman Avrupa'daki okullardaki sınıfta kaç kişi var kardeşim? En fazla yirmi dört kişi var. Ne yapacağız Türkiye'deki sınıflardaki mevcut sayısını yirmi dörde çekeceğiz. Ama öyle mi bugün? Bakalım. Ankara, İstanbul ve e, İzmir'de sınıf mevcutları altmış olan okullarımız var. Sınıf mevcutları. Burayı düşüreceğiz yirmi dörde. Başka ne yapacağız? otuz yılı dolduran öğretmenleri emekliliğe nasıl teşvik edersiniz? Şu anda ben iki bin beş yüz lira alıyorum. Emekli olursam kaç para alacağım? bin beş yüz lira. Bana verirseniz iki bin beş yüz lira mı? Ben derim ki gençlere yer açılsın, buyurun kardeşim derim, emekli olabilirim. Ama siz beni adeta açlığa mahkum etmek için emekliliğe zorlarsanız olmaz bu iş.
Verirsiniz öğretmene iki bin beş yüz lirayı. Çalışırken aldığı maaşa yakın bir maaş verirsiniz. Öğretmen de der ki tamam kardeşim der. Gençlere yer açabilir. Böyle.
Yani diyorsunuz ki sınıf mevcutları değiştirilip emeklilikteki o fark kapatıldığı takdirde en azından kadro açılabilir, bir çözüm olabilir diyorsunuz.
Takdirde açılacak diyoruz.
Peki e, şimdi e, süremizin sonuna geldik ama son bir cümle olarak alayım. İkinci dönemle ilgili beklentileriniz ne?
Şimdi bu siyasal iktidardan biz hiçbir şey beklemiyoruz. Az önce işçiler yaptığını gördük. Hak, haktan, hukuktan, demokrasiden bahsediyorlar. Ama hakkın, hukukun karşısında olduklarını on yedi yirmi beş Aralık operasyonu ile yolsuzluğu, rüşveti de gördük. Küçük on dört yaşındaki çocukları ekmek almaya giden çocuğu öldürmeleriyle insana bakışlarını da gördük. Gezi direnişinde haklarını arayan insanlara saldırılarıyla ben polise, ben jandarmaya emri ben verdim, siz Çanakkale destanından sonra en büyük destanı yazdınız diyenleri de gördük. Yani bunun yüzde on barajı da görüyoruz. on iki Eylül cuntacıların anayasasına nasıl sarıldıklarını da görüyoruz. Kısacası ben bu siyasal iktidardan hiçbir şey beklemiyorum. Benim beklediğim şu: yedi Haziran'da ulusumuz, ülkemiz, emekçiler, sağduyu sahibi insanlar bu siyasal iktidara dersini vermelidir. Demokratik ve meşru yollardan ülkenin başından def etmelidir. Benim düşüncem bu.
Peki.
Bu siyasal iktidardan asla bir şey beklemiyorum. İkinci dönemde de öğretmenlerimizin, öğrencilerimizin, velilerimizin, velilerimizin çabalarıyla, özverileriyle yine başarılı, her şeye rağmen başarılı bir dönem geçireceğimizi düşünüyorum.
Peki biz teşekkür ediyoruz. Şimdi bir sıcak gelişme var. Merkez